Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yozgat'ta başından vurularak hayatını kaybeden savcının hayat hikayesi ortaya çıktı. Savcı Özlem Salkım, Rahime ve Ramazan Salkım çifti tarafından üç aylıkken evlat edinilmiş. Ailesi fotoğraf arşivini açarak savcıyla ilgili bilinmeyenleri anlatırken babanın o cümlesi ise herkesi kahretti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Sorgun Adliyesi'nde görev yapan Cumhuriyet Savcısı Özlem Salkım, geçen yirmi dört Mart'ta Bahçelievler Mahallesi Yazıcıoğlu Caddesi'ndeki evinde arkadaş grubuyla doğum gününü kutladığı sırada başından tabanca ile vurularak ağır yaralanmış, ardından üç günlük yaşam savaşını maalesef kaybetmişti. Ölümü ilçede büyük üzüntüye neden olan Salkım'ın Rahime ve Ramazan Salkım tarafından evlat edinildiği ortaya çıktı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında evlenen çiftin dört yıl sonra doğan kızları iki gün sonra hastanede ölünce bir daha çocukları olmadığı, bunun üzerine on yedi yıl sonra Çocuk Esirgeme Kurumu'na başvurup üç aylıkken Özlem'i evlat edindiği öğrenildi. Memur emeklisi olan Ramazan Salkım, Özlem'i üç aylıkken evlat edindiklerini söyleyerek sonradan öğrendiğimize göre annesi vefat etmiş, babasının kim olduğunu öğrenemedik. İlkokul, lise ve üniversitede çok başarılı bir çocuktu dedi. Baba Salkım kızının savcı olma sürecini anlatarak Kırıkkale Üniversitesi'ni kalmadan bitirdi. Sonra avukatlık stajını yaptıktan sonra savcılık imtihanına girdi. Savcılığı kazandı. Ankara'da bir buçuk sene savcılık stajını yaptı. Sonra Sorgun Adliyesi'ne atandı. Sürekli gelir giderdi. İşi çok iyiydi ama çok yoğundu. İşini çok severek yapıyordu diye konuştu. Sözlerine devam eden Salkım, çok adaletliydi. Baba sen bile suç işlersen adaleti uygularım derdi. Geçen sene koronavirüs salgını başlamadan önce kendisi gelip biraz kaldı. Sonra da biz gidip yanında kaldık. Sonra korona başladı, size zarar olur diye gelip gitmedi. Biz kendisine gittiğimizde de yoğun çalıştığı için bizimle ilgilenemediği için üzülüyordu. Sonra da göremedik dedi. Özlem'le en son olay akşamı konuştuğunu anlatan Ramazan Salkım şöyle devam etti. Arkadaşlarım gelecek, evimde temizlik yapıyorum dedi. Benim vergi işim var, internetten halleme, halledemedim dedim. O da WhatsApp'tan at ben hallederim dedi. Sonra misafirleri geldi, rahatsız etmeyeyim diye düşünüp aramadım. Sonra olayı öğrendik. Hastaneye vardığımızda ameliyatı bitmişti. Başhekim durumu kritik dedi. Ertesi gün olduğunda biraz daha iyi gidiyor dediler. Biz ümitlendik, çok mutlu olduk. Ama sonra kurtarılamadı. Biz o anda yıkıldık. Bir tane kızım vardı, yurttan almıştım onu. Ben onsuz yaşayamam dedi. Ramazan Salkım kızının ölümüyle ilgili ise şöyle konuştu. Kızımın ölümüyle ilgili hatalar olduğunu düşünüyorum. Tabancanın orada dolu olması, tabancayı boş dediler de kızım o tabancayı başına mı dayadı diye düşünüyorum. Eğer doluysa o tabanca orada ne işi vardı? Dört kişiydiniz. Neden tabancayı kaldırmadınız? Ben onu sorguluyorum. Tabancanın emniyeti yokmuş. Özlem kendi tabancasının mermisini çıkarmış, yatağının altına koymuş. Çok şen şakrak bir kızdı. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Sürekli çalışıyordu. Çok yoğundu. Neşesi iyiydi. Bir hafta on gün önce bana telefonda neşeli türküler söylemişti.
Ben de ona kısa ben seni unutmak için sevmedim diye türkü söyledim. Doğum gününde onu, ona güzel bir mesaj attım. O da bana baba sen böyle şeyleri de mi bilirsin demişti. Öyle bağlıydım kızıma. Anne Rahime Salkım ise hiç kalbinde kötülük olan bir çocuk değildi. Okuluna, derslerine, annesine, babasına bağlı bir çocuktu. Prenses annem, tatlı babam derdi. yirmi sekiz yılda bir kötü kelimesi duymadım. Çok muhteşem bir çocuktu diye konuştu. Savcı Özlem Salkım'ın okul hayatında gösterdiği takdir ve teşekkür başarısını ailesi paylaştı. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.